Evet arkadaşlar. Ben fen dersi aşığıyım, aşığıyım. Evde bile hep fenle ilgileniyorum. Bilimle, fenle. Bakın o yüzden bunu da annemin halası bahsettiğim şunları alan Gülşen halam almış. O da beni çok iyi tanır. O yüzden biliyor. Bakın içinde gezegenler var. O yüzden almış. Bakın Jüpiter, Neptün, Uranüs, Mars. Bir de şöyle bir ışığı var bakın. Aslında bu gezegenleri fen dersinde incelemek için bir küre. Yani gezegenlerin yer değişimini incelemek için olan bir yani şey küre. Ama olsun, bu normalde derslerde kullanılıyor ama Gülşen halam bana süs diye almış. Yani bazıları süs olarak kullanıyor, evet. Şöyle Kaptan Amerika figürü geldi. Bunu amcam aldı. Bunu da amcam aldı. Venom figürü. Bunu da